Selamünaleyküm aleyküm. Değerli yolcularımız, Keçiören Ulus hattında seyreden hususi toplu taşıma aracımıza hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu'da doğan bütün çocuklara kız erkek ayırt etmeden senin ismini verecekler. Benim ismimi. Senin ismini verecekler. Senin ismini. Senin ismin neydi lan? biz bir de bir ilahi mi dinlesek? Bugün hepimiz için kutsal bir gün. Deli bu deli. Evet deliyim. Hey de. Ben bana bir deliyim. <laughs> Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım. Birazdan hep beraber cennete gideceğiz. <laughs> bana da Yusuf demesinler. Aha patlıyor safi. <laughs> ee, ne oluyor lan orada? Oğlum hey, birazdan zıplasaydık bir lira ağzından çıkacaktı lan. Benim şurdu. Bak lan. <laughs> bismillah, bismillah, bismillah. Tamam her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldınız. Ankara'da kaçıracak başka bir şey bulamadım. Tren kaçırsaydın, uçak kaçırsaydın. Donuşla lan. Tatilinden sual olunmaz. Ha siktir. Yusuf Yusuf 26 Aralık'ta sinemalarda.